Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi yapacağız işte, deneyeceğiz. Şimdi efektleri düzenleye basmadan buluyoruz. Şimdi video efektlerine giriyoruz. Donuyor. Biraz geçtikten sonra çizgi film kısmına basıyoruz arkadaşlar. Buradan siyah beyaz eski var. Bunu da seçebilirsiniz. Şimdi buradan filtreleyi 0 yapıyoruz. Dokuyu biraz düşürüyoruz. Çok düşürdük. Bununla da oluyor arkadaşlar. Bununla da oluyor. Buna da atmosfer yazan şeyi düşürüyoruz. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar, bakın. Şunu 100 yapın. Sonrasında dışa aktar deyin. Bu 100 olsun. Sonrasında geri dönün. Bunu silin. Ve buraya boş verin, yanlış videoyu koymuştum. O yüzden kısalttım. Selam. <laughs> Sonrası ne yapıyordum? Ha. Buna o yaptığımız videoyu ekliyoruz. Ne yapıyorum ben? Bunu bindirme yapacağız. Artık bindirme geçtim mi? Hah, geçmemişim. Birleştire basıyoruz. Buradan ya ilkinden düşürürsünüz, ya filtreleden düşürürsünüz, ya karartmadan düşürürsünüz. Karartmadan çok da güzel olmuyor. Ya bindirmeden düşürürsünüz, ya slide'dan yaparsınız, ya aydınlatmadan yaparsınız. Ay konuş konuş bitmedi. Ya sertten yaparsınız, ya yumuşaktan yaparsınız, ya da şu yanmadan yaparsınız. Sonrasında ya da renk yanığından yaparsınız, ya da atlatmadan yaparsınız. İşte bu kadardı. İşte bla bla bla. Bitti. Hadi görüşürüz.